Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 7 tane mega kutu, 42 tane de Star Days açıyorum. Bunu haberlerden aldık. Evet şöyle. 3 elmas çok güzel. Yandı, parladı. Barley kostümü geldi. Arkadaşlar çok güzel bu. Rozet geldi. Tamam, çok güzel. Tamam, çok güzel gidiyoruz şu an. Bir zıplattım. Attım şöyle. Tamam, elmas da çok iyi oldu. Hadi elmas. İşte bu. Ne verdi? El Primo'nun şeyi verdi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Oyuncu istiyorum ben. Destansı oyuncu. Efsanevi istiyorum ben. 11 tane elmas. 100 tane elmas atarsa var, çok güzel olur arkadaşlar. Ben Leon açmak istiyorum. Ya arkadaşlar olmadı ya. 42 tane Star Hediyesi ya. Bu nedir ya? Buna zaten garanti şey veriyor da. Bunlar elmas veriyor da mega kutu. Garanti veriyor. Brock kostümü geldi. Çok iyi. Parladı mı? Hadi parla. Parlamadı ya. Son bir tane mi ne kaldı? Hadi elmas ver ya. Elmas ver elmas. Elmas lazım. Bitti. Değil mi? Bitmiş arkadaşlar. Şimdi 48 tane Star Drops var. Onu açalım. 42 pardon. Özür dilerim. Ender. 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 Ya bunlar tüm Ender çıkıyor arkadaşlar yani. Süper Ender. Hadi. Süper Ender. Ya vermiyor. Hadi bir efsane atsa var ya. Üf. Ya bu ne ya? Süper Ender ne? Tara atacağım destansı. Hadi gizemli verseydin ya destansı. Yine de güzel bu. Bu neymiş? Tamam. Yeni savaşçı çok güzel. Ender, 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 Ender. Ha, Ender. Ha. Şu Ender ne ya senin? Neyse. En, den, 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 den. O Efekan var ya arkadaşlar. Benim arkadaşım var Efan. Efan şey yapmış arkadaşlar. 29 elmas harcamış. Gizemli. Efsanevi. Hadi. Oy, Griff geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yani çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Gizemliden efsane yapması çok iyi oldu. Süper Ender. Destansı. Destansı da güzeldir. Neyse. Tamam. Süper Ender. Çok iyi. 42 tane böyle açacağız. Ben seri seri açıyorum arkadaşlar. Seri seri. Çık seri açalım. Olmuyor seri seri arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmıyor. Süper Ender, Süper Ender. Hep Süper Ender çıkıyor arkadaşlar. Ender ya da Süper Ender. Hadi bir destansı. Tamam. Çok güzel. 100. Tamam. Ben boğuyu arkadaşlar son seviye yapacağım. 10 seviye şu an.
Şöyle hadi hadi hadi. Ya bir şey çıkmıyor şu an var ya. Şöyle hadi hadi. Abi bu Ender neymiş? Yeşil olmasını istemiyorum. Sarı olmasını çok seviyorum. Destansı. Gizemli. Efsane hadi. Efsane batmadı. Neyse. Güzel. Oyuncu simgesi Leon. Çok iyi. Destansı. Tamam güzel. Destansı yine destansı attı. Çok güzel geliyor şu an. Destansı atması çok iyi oluyor. Hadi. Var ya haberler var ya arkadaşlar çok iyi oldu. %50-50 olunca çok iyi oldu. Hem 7 mega kutu. Gizemli attı direkt. Bir dokunun. 8 bir kostüm geldi. Çok iyi gidiyorum şu an. Destansı güzeldir. Benim için şunun sarı olması var ya çok iyi. Efsane olması. Ender oldu. Süper Ender mi oldu? Süper Ender de olmuyor artık. Süper Ender tamam. Üf, olmadı. Hadi bir de efsanevi ya. Hadi. Destansı. Hadi hadi ne olur. Abi hadi hadi ama hadi hadi. Hadi hadi bak hadi. Kaldı mı? Kalmadı arkadaşlar. 48, 42 tane de açtık kalmadı. Kalmadı şu an hiçbir şey kalmadı. 42 tane açtık. Yeni karakterler geldi de. Ücretsiz 15 tane alayım bakalım. Arkadaşlar 42 tane star hediyesi. Tamam mı? 42 tane star hediyesi. 7 tane mega kutu. Bu kadar mı şey olur ya benim için? Ya vallahi delireceğim ya. Abi bu da dolmamış. Görevler ya. Abi bu ne? Bu ne? Bu kadar mı kötü olur? 4 tane Bo'nun kostüm var mı artık? Tamam ama. Bo'nun kostümü arkadaşlar. Sizlerle beraber Bo'yu 11 seviye yaptım mı yaptım. Yaptım. Tamam. Bo çok güzel oldu şimdi. Şimdi Bo seçelim arkadaşlar. Şimdi 8 bitin kostümünü. 8 bir kostüm bende olan şu var. Değil mi? Denedim ben bunu. Böyle alıştırma maçı değil. Kostüm çıktı. Kostümü nasıl takıyorduk arkadaşlar biz? Yok, deneme deneme. Tamam tamam. Bu iyi. Tamam buna çık şimdi. 8 bit nasıl oldu şimdi? 8 biti giyelim bir. 8 bit.
Abi nasıl giyiyorduk bunu ya? Unuttum ya. Bu neymiş? 8 bit. 8 bit de güzelmiş. Ben buna kendim takarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugün iyi şeyler açtık. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.